Hoş geldin. Fatih Sultan Mehmet'i biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Evet, selamlar.
Amacımız şu: Fatih neden hep iki karanın sultanı ve iki denizin hakanı diye anılıyor? Onu çağdaşlarından ayıran o vizyon neydi? Biraz bunu anlamaya çalışacağız.
Çok kilit bir konu aslında.
Kesinlikle. Sohbet de tam buradan başlıyor yani. Ortaylı'nın kitabından yola çıkarak şu soruyu soruyorlar. Fatih neden sadece bir fatih değil de büyük hükümdar olarak görülüyor? Gel bu büyüklük meselesini biraz açalım.
Tamamdır.
Peki Fatih'i bu kadar büyük yapan neydi sence? Kaynaklara bakınca hani sadece stratejik hedefleri olan bir lider değil gibi.
Değil, kesinlikle değil. Çok daha fazlası var.
Evet, 15. yüzyıl için yani inanılmaz cüretkar bir ideali var. Roma İmparatorluğu'nu yeniden kurmak.
Aynen öyle.
Ya düşünsene, Machiavelli'nin İtalya Birliği hayali bile bunun yanında daha bölgesel kalıyor sanki.
Kesinlikle öyle. Ve işin ilginç tarafı bu sadece toprak kazanma meselesi değil. Fatih, bildiğin Doğu Roma yani Bizans ve Batı Roma mirasının üzerine yeni kozmopolit bir imparatorluk kurmak istiyor.
Yani bir nevi restorasyon gibi mi?
Tam olarak öyle. Kendini bir restoratör olarak görüyor. Kaynakta da geçiyor ya hani Bizanslılar bile kendilerine Bizanslı demezken Fatih çıkıp bu mirasa sahip çıkıyor. Bu çok acayip bir durum o dönem İslam dünyası için.
Çok ilginç gerçekten. Hem de bunu yaparken coğrafyayı da alt üst ediyor.
Nasıl yani?
Şöyle, Osmanlı bildiğin kara devleti aslında o zamana kadar. Fatih'le birlikte özellikle Karadeniz ve Ege'de hakimiyet kurarak ciddi bir deniz gücüne dönüşüyor.
Evet, bu çok kritik bir adım. Tam da o iki denizin hakanı lafının altını dolduruyor aslında. İmparatorluğun yönünü değiştiriyor resmen.
Aynen öyle. Peki onu mesela Timur gibi başka büyük hükümdarlarla kıyaslarsak fark nerede ortaya çıkıyor?
Güzel soru. Timur da alimlerle konuşurdu, evet, ama Fatih'in olayı biraz daha farklı. O sadece konuşmakla kalmıyor, Antik Yunan, Latin, İtalyan Rönesansı gibi farklı medeniyetleri anlamaya ve kendi sistemiyle, kültürüyle bütünleştirmeye çalışıyor.
Bilinçli bir sentez çabası yani.
Kesinlikle. Bu kendi döneminde pek eşi benzeri olmayan bir yaklaşım. Sadece askeri değil, kültürel bir dönüşüm hedefi var. Kendini ve devletini dönüştürme iradesi çok belirgin.
İşte burası gerçekten heyecan verici. Peki, bu vizyonu destekleyecek kişisel birikimi de var mıydı? Kaynaklar ne diyor bu konuda? Entelektüel yönü nasıldı?
E tabii olmaz mı? Fatih'in bu vizyonunu taşıyacak entelektüel bir derinliği olduğu çok açık. Farklı diller bildiği söyleniyor, matematik, coğrafya, mühendislik bu alanlara hakim.
Şu meşhur Şahi topları meselesi mesela.
Aynen. İstanbul'un fethindeki o devasa topların tasarımıyla, üretimiyle bizzat ilgilenmesi bu neyi gösteriyor? Sadece emir veren bir komutan değil.
Teknolojiyi de anlayan, kullanan bir lider.
Tam olarak bu.
Dönemin bilimini, teknolojisini biliyor ve stratejik hedefleri için kullanabiliyor. Yani vizyonunu somut adımlara dönüştürebiliyor yani.
Peki, bu kurduğu temel, bu miras iddiası, Fatih'ten sonra ne oldu? Sadece onunla mı kaldı yoksa bir etkisi oldu mu sonrasına?
Ortaylı'ya göre Fatih'in attığı bu tohumlar, yani o nüve dediği şey, Osmanlı'nın geleceği için çok önemliydi. Belki Fatih'ten sonra o Rönesans benzeri kültürel ivme biraz yavaşladı, evet.
Hı hı.
Ama o nüve, o potansiyel ileride Lale Devri gibi, özellikle Tanzimat gibi modernleşme çabalarına bir zemin hazırladı. Bir de şu var, Avrupa'da Osmanlı hep Türklerin imparatorluğu olarak anılsa da Fatih ile birlikte güçlenen bir fikir var. Devletin aslında yapı ve ruh olarak Roma'nın bir devamı olduğu fikri.
Hukuki ve idari yapıda da bunun izleri var mıydı?
Vardı tabii. Bazı devamlılıklar bu fikri destekliyor.
Devlet yönetimi deyince Fatih'in orada da bazı yenilikler getirdiği söyleniyor. Topkapı Sarayı'ndaki divan toplantılarıyla ilgili mesela.
Evet, o da önemli bir detay. Padişahın divana eskisi gibi doğrudan başkanlık etmeyip, toplantıları bir kafes arkasından izlemesi gibi uygulamalar
Ne anlama geliyor bu peki?
konumunu günlük siyasetin biraz daha üstüne taşıyor. Kişisel yönetimden ziyade daha kurumsallaşmış merkezi bir devlet yapısına geçişin işareti bunlar. Padişahın otoritesi daha soyut, daha mutlak hale gelirken bürokrasi de güçleniyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra senin için ana fikir ne? Bu kaynaklar bize Fatih hakkında neyi öne çıkarıyor?
Bence şunu net olarak görüyoruz. Fatih sadece başarılı bir asker, bir fatih değil, çok daha ötesi. Roma'yı kendi yorumuyla yeniden kurma gibi eşsiz bir ideali var. Farklı kültürlere açık, meraklı, derin bir entelektüel.
Vizyoner bir lider yani.
Kesinlikle coğrafyayı değiştiren, medeniyetler arasında köprü kurmaya çalışan, devleti yeniden yapılandıran yani çok yönlü bir figür çıkıyor karşımıza.
Gerçekten üzerinde durulması gereken bir portre. O zaman sana son bir soruyla bitirelim. Daha doğrusu dinleyicimize bir düşünce sorusu bırakalım.
Tabii.
Ortaylı da işaret ediyor ya, 15. yüzyılda veya sonrasında Fatih'teki bu kombinasyonu, yani askeri başarı, o derin entelektüel merak ve farklı medeniyetleri anlama, birleştirme vizyonu bu kadar güçlü bir şekilde bir arada görmek pek kolay değil. Sence böyle bir sentez günümüz dünyasında bir liderde tekrar ortaya çıkabilir mi? Ne dersin?